Allah üç misafiri habersiz gönderir. Rızık, kader, ölüm. Allah rızkınızı helal, kaderinizi güzel, ölümünüzü de imanlı eylesin.
أشهد أن لا.
Günde 40 defa namazlarınızda Allah'a yol soracaksınız. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi ne olur bana doğru yolunu göster. Bana sırat-ı müstakimi göster ya Rabbi diyeceksiniz. Allah da sizin karşınıza bir kitap sunacak. Huden lil müttakin diyecek Bakara suresinin başında kullarım. Eğer ciddiyseniz, eğer samimiyseniz, yol sormakta ciddiyseniz, ne dediğinizin farkındaysanız, işte sırat-ı müstakim burada diye Allah sizin karşınıza bir kitap sunuyor ve siz bu kitapla birlikte değilseniz, gece gündüz bu kitabı tanımak üzere bir çabanın, bir kavganın içinde değilseniz, bu Allah'ın ayetleriyle dalga geçmek değil de nedir Allah için söyleyin? Allah'ın ayetleriyle alay etmek değil de nedir Allah için söyleyin?